Hüsamettin Ceylan abimizle anılarımıza devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yine bundan yıllar önce yer İstanbul, Hasanpaşa'da şu anda Ümraniye Erzurumlar Dernek Başkanı olan Erdal Yavuz kardeşimin ofisindeyiz. O gün de Erdal Yavuz son derece sinirli, birilerine kızmış, verilen sakinleştirici haplar bile teskin etmiyor, durmuyor, bir haksızlığa uğramış. E baktım ki bunu durdurmanın tek yönü Hüsamettin abiyle uğraşmak. Hüsamettin abi Erzurum'da. Yanımızda da e, Aysun Gemalmaz kardeşimiz var. O arada ben Hüsamettin abi de olmayan benim hattımın bir tanesini Aysun Hanım'a verdim. Dedim ara, Erdal Yavuz da böyle dikkatle dinliyor. De ki Sancak T V diye bir kanal kuruldu. Sancak T V'nin sahibi Turan Tavasap'ı sizinle konuşacak, şu anda konuşmak istiyor de. Ee, o da aradı. Dedi ki iyi akşamlar, Hüsamettin Ceylan'la mı görüşüyorum? Dedi evet benim hanım kızım, buyur. Efendim dedi Sancak T V diye bir kanal kuruldu. Onun kanal sahibi de Erzurumlu. Sizinle görüşmek istiyorum, müsait misiniz? Dedi hanım kızım şimdi sazcağız var, sazcağız var, hakimler, savcılar var. Ayıp olur bunlar. Efendim iki dakikanızı ayırır mısınız dedi falan. Neyse arka tarafa geçti, o bahçe tarafına herhalde. Ben aldım telefonu tabii. Dedim iyi günler dedim Hüsamettin abi selamünaleyküm. Ben de Erzurumluyum ama beni tanımazsınız herhalde. Aleyküm selam kardeş, Erzurumlu olman yeterli dedi. Hatta dedim e, sizin kafenize gelmiştik, çayınızı da içmiştim. Helal hoş olsun dedi falan. Ardından küçük bir camiye gitmiştik sizinle, mescide, hatta müezzinlik yapmıştınız, birlikte namaz kılmıştık dedim. Dedi kardeş orada dur. Ne oldu ki abi dedim. Ya dedi sen hiç namaz kılan bir tipe benzemiyorsun dedi. Tamam mı? Dedim zaten ilk namaza sizden başladım. Bak kardeş görürsen dedi ben sesten anlarım senin beynamaz olduğunu. Neyse dedim ben işte e, Sancak T V'ye bir televizyon, televizyon kurdum abi, onun için rahatsız ettim sizi. E, adın ne sen dedi. Turan Tavasap'ı. Sen dedi bu Tavasaplarından burada çok var dedi. Evet dedim var, bayağı var amcalarım falan. E, dedim ki abi dedim Sancak T V diye bir televizyon kuruldu. E, hayırlı olsun tekrar dedi. Pek hayırlı olmadı dedi. Ne oldu ki kardeş dedi. Dedim abi Erzurumlu olmam hassasiyetiyle Erzurum'a dört tane bölge müdürü atadım. Fakat dördünün de Erzurum'a gelmesi nasip olmadı. Biri trafik kazası geçirdi. Yolda öldü. Birisi kalp krizi geçirdi. Birisi dedim e, felç oldu. Birinde ölüm nedeni belli değil. Adli tıpta. Tabii dedi, Hüsamettin abi bu nasıl kanal dedi ya, milletin ocağını batırmışsın. Kardeş benden ne istiyorsun dedi. Dedim abi bir de siz deneyelim. Dedi ulan bana bak eşek ol eşek. Gel Erzurum'da ye iç zıkkımdan git. Milletin ocağını batırmışsan bir de benim ocağımı kap kapat lan telefonu dedi, suratıma telefonu kapattı.